Su tankında ölü bulunan Elisa Lam'in ürkütücü hikayesi. Elisa Lam, bin dokuz yüz doksan iki yılında Kanada'nın Vancouver şehrinde doğup büyüyen genç bir kızdır. Onu bu kadar ünlü yapan şey, on dokuz Şubat iki bin on üç tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan Cecil Otel'de gizemli ve açıklanamayan bir şekilde ölmesi. Elisa Lam'in ölüm şekli son derece kötü. Odasından çıkıp asansörde görülen garip ve ürkütücü hareketleri yapan Elisa, otelin çatısında bulunan bir su tankının içinde o ağır kapak da üzerine kapanmış şekilde ölü bulunuyor. Elisa Lam'in cesedi müşterilerin suyun tadının bozulmasından şikayet etmesi sayesinde öğreniliyor. Ceset üç haftadır su tankında ve çürüme süreciyle birlikte suyu da mahvediyor. Bu korkunç ölümü bir efsane haline getiren şeyler ise arada yaşanan ve olağanüstü olduğu iddia edilen olaylar. Elisa otel odasından çıkıp birinden kaçıyormuş gibi çok korkmuş bir durumda asansöre giriyor. Tüm düğmelere basıyor ancak asansör çalışmıyor. Sonrasında yaptığı ürkütücü hareketleri, ayaklarındaki ve genel koordinasyonundaki adeta cinli denilen hali insanı gerçekten korkutuyor. Asansörden vazgeçen Elisa'nın sonrasına dair bir görüntüsü yok. Bir şekilde çatıya çıkmış, su tankının içine girmiş, kapak üzerine kapanmış ve orada ölmüş.